Merhaba ballar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Aralık ayının Ipsy'sinden neler çıktığını göstereceğim. Klasik Ipsy zarfı ve içinden bakalım neler çıkıyor. Şöyle bir çanta. Üstü böyle tüylü gibi. Rengi falan çok güzel. Muhtemelen tam bunu böyle yılbaşı temasına uygun olsun diye yaptılar. Bakalım içinde neler varmış. İlk çıkan ürün Cake markasının Heavy Cream. Ağır krem. İçinde %20 shea butter varmış. Shea yağı varmış. Derinlemesine nemlendiren bir el kremiymiş. Acaba kokusu nasıl? Aa, kokusu bomba. Tam diyecektim. Neden bilmiyorum. Şu ambalaj ve isminin cake oluşu bana böyle vanilyalı pastamsı falan gibi bir kokusu olur gibi geldi diyecektim ama dedim fazla ümitlenmeyeyim. Yalnız ben ağzı kapalı şeyden nasıl o kokuyu aldım bilmiyorum. Yalnız şimdi ağzını açacağım. Buram buram dışına geliyor kokusu. Oo, umarım tahmin ettiğim gibi bir şeydir. Umarım yanlış şeyler koklamıyorumdur. Muhteşem. <laughs> Tepkilere bak ama muhteşem. Şey var ya, Morphos'un saç köpüğü var. Benim hassas olduğum böyle krema gibi, krem şanti gibi kokan. Aynı ondan kokuyor. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Bildiğiniz no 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 düşme. Kapağı düşürdüm. Muhteşem pasta kokuyor. Harika. Ay çok mutluyum. Çok mutluyum. O benim. O benim. Devam. <laughs> Benefit'in Porefessional'ı deneme boyu var. 3 mililitrelik bebek deneme boyu. Porefessional yani fena değil. Benim çok öldüğüm bir ürün değil ama biliyorum çok popüler, çok seviliyor. Çıktı bu bir makyaj bazı, içinizde hala bilmeyen varsa gözenekleri küçültmeye yarayan bir makyaj bazı. Yani çıktı, sağ olsun bulunsun. Daha sonra Mi Princess markasından Melting Maple isimli bu göz farı çıktı. Bugün de makyajımı onunla yaptım. Her ne kadar odamın muhteşem ışık düzeni yüzünden buradan vuran ışıktan görebiliyorsunuz. Bu tarafım karanlıksa da bilmiyorum belli oluyor mu ama bugünkü farım bu. Size göstermek için bununla yaptım makyajımı. Şöyle göstereyim. Bu bir toz far. Toz farları renk olarak, renk verişleri vesaire açısından seviyorum fakat kullanışsız buluyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yalnız rengi baya baya güzel. Çok güzel gösterdim. Şu ışık olayına bir çözüm bulmam lazım benim. Ama bakalım. Yani dökülmeleri, oraya buraya dökülmeler dışında güzel. Rengi de güzel. Gene bence muhtemelen bunları yılbaşı temasına uygun olsun diye yapmışlar. Yani bu şekilde gönderiyorlar. Daha sonra nasıl okunuyor? OY markasının saç spreyi. Ne yapıyormuş bu?
Hafif bir yapısı varmış. Çok böyle ağır değilmiş. Fena değil kokusu ve hafifçe saçlarınızı şekillendiriyormuş. Dalga veriyormuş saçlarınıza. Güzel, boyu güzel. Deneyeceğim. Ve çıkan son ürün şu an dudaklarımda olan Tarte'ın Tarteist isimli Glossy Lip Paint demiş. Yani ruj diyeceğim, gloss diyeceğim, parlaklığı gloss gibi, rengini verişi ruj gibi. Şöyle bir ürün. Dudaklarımda da bu var. Eğer rengini beğendiyseniz hemen elimin üstünde de göstereyim. Bu arada korkunç pigmentli. Yani baya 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 pigmentli bir ürün. Bir alımda aldığım bir ürünle alt dudağımı tamamen boyadım ve hiç mesela bu tarz ürünlerde bazen eğer çok pigmentli değillerse, mesela benim ColourPop'ta falan başıma geliyordu. Tam rengini vermiyor. Bir tarafı böyle daha koyu, bir tarafı daha açık gibi durabiliyor. Fakat bu çok pigmentli. O yüzden eşit bir şekilde dağıldı. Rengi de hoş. Bu tarz koyu rujlarda ben daha mat bitiş seviyorum aslında. Çok parlaklık sevmiyorum. Ama kötü değil. Sürdüm ve böyle oldu. Okey, bu ayın çıkanları kapağını düşürdüm ve şimdi videodan sonra eğilip alacağım bu muhteşem el kremi. Çıkan tüm ürünler içinde en çok hoşuma da el kreminin gitmesi. Kremim yokmuş gibi muhteşem kokuyor çünkü. Krema gibi kokuyor. Şu el kremi, Tarte, ruj, sprey, göz farı, mineral göz farı ve Benefit'in Professional deneme boyu. Ufacık bu arada. Ne düşünüyorsunuz? Sizce 10 dolar ederler mi? Her ay sorduğum soruyu gene soruyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın.